Selamünaleyküm dostlarım. Bugün takipçi serisi VS'si başlattım. Bir takipçimle VS atacağım şimdi. Devamını çekerim. Hani güzel bir beğeni veya hani yoğun istek gelirse aranızdan birini seçer VS atarım zaten. Sizler nasılsınız? Keyfiniz nasıl? Umarım yerindedir. Şu sesi kapatayım. Sizler nasılsınız? Keyfiniz yerinde umarım.
Team match, let's go.
Başlayalım bakalım. Bakalım güzel bir VS döndürelim. Nereden geliyor? Bu arada artık kanala sık sık video gelecek. Biraz cover oynuyor sanki.
The blue team has scored for the first time.
Güzeldi bu. Uhu.
Cover me!
<laughs> Tepkiye bak. Ben kendi base'ime gidiyormuş. İyice pikledi.
Clear! Reloading!
Güzel.
Cover me!
Abimiz kofin çakması. Bakalım alabilecek mi? Zor. Canım bir. Şuradan bir pik.
Reloading!
Güzel.
Enemy down!
Güzel.
Var ya böyle bir şey yok.
Karşımdaki bu arada 90 FPS. Çok yedi.
Nice shot!
Güzel.
Oğlum çok pis.
Eyvallah, sen de iyisin kanki. Yoğun istek gelirse
Killing spree for the blue team!
güzel.
Cover me!
Yoğun istek gelirse devamını çekerim. Sonunda kontrollerimi falan da koyacağım. Güzel. Eline sağlık. Bu arada ID'yi de aşağı bırakırım. Hesap takasladım. Demek isteyen olursa eklesin. Infomuzu verelim. Sağda. Şurada. Güzel. Hatalı oynadım. Tersten dolanmam lazımdı. Girmem lazım İçeri.
Nice shot!
Güzel, tersini çok güzel aldım.
Reloading!
Buradan böyle çıkınca ters yani tersi almış oluyor beni. Kendinizi her zaman hani tersi aldırmayın. Fight kaybedersiniz. Bak mesela burası ters. Buradan çıksam ters, anladın mı? Buradan oynayacağım. Bir daha.
Clear!
Güzel.
Helal helal.
Joystick'in boyutunu soran vardır. Hemen söyleyeceğim şimdi. Çok yedim. Son bir.
Cover me!
Hadi. Aa, oturdu. Joystick'im kaçmış? 90. Şimdi size şöyle bir şey diyeceğim. Joystick'le ilgili bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi joystick'i küçük kullanırsanız hassasiyetinizi düşürmeniz gerek. Üçüncü şahıs dürbünsüzü. Bir saniye. Şunu vurduktan sonra konuşacağım.
No mercy!
Şimdi nerede kalan joystick'i ne kadar küçültürseniz hassasiyetinizi o kadar düşürmeniz gerek.
Helal.
Çünkü hani joystick'i düşük yaptığınızda merminiz daha fazla saçılacağı için. Bir saniye. Aa.
Kill!
Lan.
<laughs> Onu öldü diye bırak.
Şimdi joystick'i yani küçültürseniz merminin saçıldığını siz de biliyorsunuz. Onun için hassasiyetinizi düşürün ki tek bir şey sayılmasın.
No mercy!
Anladınız mı? Bak, biraz şey mi geldi?
Reloading!
Yapacak bir şey yok. Biraz coverlı oynuyor ama.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Güzel olur. Dediğim gibi joystick'i yani orta boyda kullanıyorsanız ideal gyro hassasiyetiniz 300 olmalı. Yanlış pik attım. Aa, o da iyi koydu. Güzel. Kontrol ve hassasiyetimi çok istiyordunuz. Bu videoda verim de kurtulayım gari.
Ne oldu ya? Bu arada kulak dönüştürücü almam lazım ya.
Expired!
Güzel. Burada <laughs> nasıl oraya yanaştın diyor.
Nasıl duvara yanaş?
Şunu biraz rushlayalım. Güzel.
Clear!
<laughs> Siktir ya.
Kolsuzluğu tuttu galiba.
Cover me!
Mermi bitti.
Reloading!
Duramadım mermi.
Enemy down!
Güzel döndüm. Çok iyi döndüm.
Cover me!
Yanlış pik attım ya. Güzel. Dediğim gibi videonun sonunda da kontrol ve hassasiyet kodlarımı veririm artık. Her videomun altına <laughs> abi hassasiyet, abi kontrol. Atayım da siz de kurtulun, ben de gari. Şu an ters açıdayım bakın. Şunu önüme alacağım.
Clear!
Aynen. Oradan çıksaydım o beni alacaktı.
Bir. AVM.
Reloading!
Fanı biraz açayım ya. Telefon çok ısınıyor.
No mercy!
Güzel.
Cover me!
Eline koluna sağlık. Biraz çekişmeli olmadı ama olsun. Sizlere videosu bırakmak istemedim. Güzel. Sonuç bende.
Ölmüyor ki adam.
O da öldü diye saldı galiba. Fanın sesi biraz fazla gelebilir. Onun için özür dilerim şimdi. Kalkmadı ya. Dediğim gibi. Ha bu arada kanala abone olmayanlar varsa abone olup like atmayan varsa da like atmayı çok sevinirim. Çünkü benim için çok önemli. Biliyorsunuz için uzun zamandır video atmıyorum.
Cover me! Reloading!
Artık şu atmam lazım.
Cover me! No mercy!
Olsun, aldık alırız.
Reloading!
Dediğim gibi takipçi serisinin gelmesini istiyorsanız, takipçilerle vs atmamı istiyorsanız bu video biraz ilgi görürse neden olmasın. Kapalı oynuyor arkadaşımız biraz. Ah, olmadı. Son 50 saniye kaldı. Yaklaşıyoruz sonlara doğru. Şu an terste.
The red team doesn't have a lot of time left. Enemy down! Cover me!
Üstten. Oo, beklemedim. Güzel. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kontrol ve hassasiyetimi de vereyim hemen. Arkadaşımıza da beğeni atalım. Gelelim kontrol ve hassasiyete. Kontrol, bir saniye. Kontrol kod 3. Plan 1'de oynuyorum. Veriyorum. İyi kopyalayın. Hassasiyet veriyorum. Plan yönetimi. Şimdi 4 parmağı ayarlarsak böyle. Arkadaşlar videomuzu buraya kadar izleyip beni destekleyen herkese teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Evet, kanala abone olmayanlar varsa abone olsun. Like atmayanlar da like atarsa sevinirim. Hepinize teşekkür ederim. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.